Tekrardan merhabalar gençler. Bir önceki derste 20. Cümleyi yapmışız. Şimdi kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Çok paraları var. Yok. Çok paraları yok. Çok fakirler. Yani onlar sahip değil çok paraya diyeceğiz. They haven't got much, istiyorsan a lot of, onu da kabul ederim ben. A lot of money. They haven't got much money ya da a lot of money. Çok fakirler. Kim onlar? They are. Çok fakirdirler yani. Very poor. Peki. 22. cümleye bakıyoruz. Bitkilerin bacakları olmaz, kökleri olur. Bitkiler, plants. Bacakları olmaz. Yani sahip olmazlar. Haven't got legs. Bacakları olmaz, kökleri olur. Şuraya aslında bir virgül koyup buraya da but demek en mantıklı olacaktır gençler. But they have got. Kökleri olur yani onlar sahip olur. They have got roots. Evet. <coughs> Tabi bu arada şu kutucuktaki açıklama ile beraber aslında bir önceki cümlede 21'de much olması lazım ama Amerikalılar a lot of'u kullandıkları için ben onu da kabul ederim diyorum. Bu kutucuktaki anlattığım İngiliz İngilizcesinin kuralıdır. Bunu da belirtmiş olalım. 23. cümle. Babam fakir bir adam. Yani benim babamdır bir fakir adam. My father is a poor man. Çok parası yok yani o sahip değil çok paraya. He hasn't got much money. Ben tabi İngilizce İngilizcesini esas alıyorum daha çok. Much'ı kullanıyorum. Yani siz much yerine a lot of deseniz de ben onu zaten doğru olarak kabul edeceğim. Meraklanmayın.
O doktor şehirde çok meşhur. Yani belli ki gösteriyor, işaret ediyor yani o doktor diye. That doctor is dır, değil mi? Very famous in the city. Yani o doktor çok meşhurdur şehirde. Çok müşterisi var. Tabi doktorun müşterisi hasta olur. O sahiptir diyeceğiz. He has got, cümle olumlu olduğu için a lot of diyeceğiz. He has got a lot of, hasta dediği hasta kişi, hasta insan yani. Patients. He has got a lot of patients diyoruz. Affedersiniz, kaleminiz var mı? Affedersiniz bir kalıp malum. Excuse me, kaleminiz var mı? Siz sahip misiniz bir kaleme? Have you got a pen? İstersen pencil, istiyorsan ballpoint pen, ne dersen de ama ortak en çok kullanılan pendir yani. Kedinin kulaklarında 64 kas var. Yani kafada canlanan kedi bir tane. Bunu unutmayın. Bunu hatırlayın. Dolayısıyla öznemiz a cat. Bir kedi sahiptir. Değil mi? Kedi has got. 64 dediği için 64 kas muscles. 64 muscles kulaklarında. Bu kaslar kulakların neresinde? İçinde. In. Bu kulaklar kimin? Onun, yani kedinin, onun. In its ears diyoruz. Bunlara dikkat edelim. Binanın iki girişi var. Biri büyük, biri küçük. Yani bir binadan bahsediyor. Bu binanın iki tane girişinden bahsediyor. Birinin büyük, birinin küçük olduğundan bahsediyorsa bu konuştuğu kişiyle bunun kastettiği bina aynı algılanan, aynı kafada aynı resmi canlandıran bir bina olmalı. O yüzden the diyeceğiz yani. The building. İki girişi var, yani iki girişe sahip. Has got two and entrances dedik. Biri büyük, biri küçük. <clears throat> One is big.
Tabi biri büyük biri küçük derken bir tanesi de one biri dedik. Diye ikinci biri bence the other yani. One is big and ve dememiz lazım. Çünkü biri büyük. Durduk. Aslında burada virgül var gibi duruyoruz. İngilizcesini onu and diye çevirelim. One is big and the other is small diyelim. Peki. Arının ve kelebeğin dört bacağı olur. Yine burada kafada bir arı ve bir kelebek canlanır yani. A bee and a butterfly. Şimdi öznede iki şey var. Yani bu they gibi değerlendirilir. Dolayısıyla have got diyoruz. A bee and a butterfly have got four legs. Bacağı olur. Bacağa sahip olur. Peki. Amcam doktor. Fakat burada yeni. Çok müşterisi yok. Şimdi ne diyoruz? Benim amcam doktor. My uncle'dır. Kafada canlanan bir doktor resmi vardır. Dolayısıyla a doctor. My uncle is a doctor, but burada yeni. He desek daha iyi. O is new here. Çok müşterisi yok. Yani o sahip değil. He hasn't got. Müşteri hasta kişi sayılabilen olduğu için many diyoruz. Para olsa much diyeceğiz de. He hasn't got many patients diyoruz. Evet. Peki. Sen bana çok benziyorsun. Biz birçok ortak şeyimiz var. Yani sen bana çok benziyorsun. Yani sen benim çok benim gibisin manası. You. Fiilimiz you ile are oluyor. You are. Çok benziyorsun. Very much like me. Yani sen çok benim gibisin. Sen bana çok benziyorsun. Bak işte kerata. Güya düzeltip bana iyilik yapıyor. Peki. Birçok ortak şeyimiz var. Yani biz sahibiz. We Have got. Olumlu olduğu için cümlemiz a lot of. We have got a lot of things in common. We have got a lot of things in common. Yani ortak olarak birçok şeye sahibiz biz diyor. Peki. Gelelim 31. cümlemize. Şükür. Çünkü görmek için gözlerim, duymak için kulaklarım var. Yani işte I'm grateful diyebiliriz, minnettar, ama burada Allah'a şükürü kastediyoruz biz. Şükür budur yani. Thank God. Değil mi? Allah'a şükür. Ben sahibim. I have got neye? Neye sahibim? Gözlere. Niçin? To için burada. Görmek için. Başka? O virgüle ve diyelim biz. İngilizce olarak İngilizce'de V'ye çevirelim. Ve neye sahibim? Kulaklara. Niçin? İçin, değil mi? Duymak için. Evet. Thank God I have got eyes to see and ears to hear. Görmek için gözlerim, duymak için kulaklarım var. Şükür Allah'ıma diyoruz. Tamam. <clears throat> Allah'a şükür. Bak yukarıda sadece şükür vardı. Aslında Allah'a şükür demek idi. O yüzden ona thank God dedik. Buna da yine thank God diyeceğiz. Thank God. Sizin gibi arkadaşlarım var. Allah'a şükür ben sahibim, değil mi? I have got friends. Arkadaşlarım var. Sizin gibi, like you. Sizin gibi arkadaşlarım var. İyi ki güzel öğretmenlerim ve arkadaşlarım var. Yani burada iyi ki işte it is good. Efendim. Yani I'm grateful filan bile denilebilir belki ama it's good. Ben sahibim. Var yani ben sahibim. I've got nice teachers and friends. Bu nice yerine got desek olur mu hocam? Olur. Yani iyi. İyiliksever manasında isterseniz Kind da deseniz olur. Hatta good da deseniz olur yani. İnsanların nefes almak ve koklamak için burunları var. Yani insanlar sahip. People have got noses, değil mi? İnsanların hepsinde bir tane ortak burun olmaz. Çok burun olur yani. People have got noses. İçin, to. Ne yapmak için? Nefes almak. To breathe. And koklamak. Smell. Peki. Kuşların uçmak için kanatları var. Birds have got wings to fly. Peki. Yürümek, koşmak ve zıplamak için bacaklarım ve ayaklarım var. Kimin? Benim yani. Ben sahibim. I have got legs and feet. Niçin? To için. Yürümek için. To walk, run and jump diyelim. Peki. Konuşmak için ağzımız ve dilimiz var. Biz sahibiz. Ağızlara, değil mi? Türkçesi ağız olsa bile esasında İngilizce'de anlaşılan ağızlardır. Mouths and tongues. Niçin? To speak. Yani burada speak ağızdan anlamlı söz çıkarma manasındaki konuşmaktır. Yiyecekleri sindirmek için bir midemiz var. We have got stomachs to digest. Değil mi? We have got stomachs, midelerimiz var. İçin, sindirmek için neyi? Yiyecekleri. Food. Bu kadar. Peki. Güzel görünmek için saçlarımız var. We have got hair. Şimdi saçlar diyor Türkçesi. Güzeli bu. Ama İngiliz saçı sayamıyor. O yüzden saçı çoğul yapamıyoruz. Buna dikkat edelim. We have got hair. Niçin? To için. Ne yapmak için? Görünmek için. Look. Nasıl görüneceğiz? To look fine. Güzel. İşte beautiful. Good.
Ama fine daha güzel. Yani beautiful biraz kızsal bir şey oluyor. Good da böyle kaliteyi içine alıyor filan. Dolayısıyla fine en güzeli. Eşyaları tutmak ve kullanmak için ellerimiz var. Biz sahibiz. We have got neye? Hands. We have got hands. Ellerimiz var. Niçin? İçin. Niçin? Tutmak. Başka ve üf, özür. And use eşyalar dediği için şeyler yani things diyoruz. Evet. We have got hands to hold and use things diyoruz. İşte hocam things yerine tools, mules yani olabilir. Yazmak için parmaklarımız var. Biz sahibiz parmaklara. Fingers. Tabi burada parmak deyince İngilizler baş parmağı ayırıyor. Ona finger demiyor. Yazmak için onu kullanmadan kalem tutmak şansı yok. O açıdan yani bu dört tane işaret parmağı, serçe parmağı, orta parmak bunlara finger diyor bu herifler. Baş parmağı thumb diyor. Biz mecburen yani hepsini birden parmak dediğimiz için İngiliz kafasına uymak için fingers and thumbs demek mecburiyetindeyiz. We have got fingers and thumbs. Niçin? To write. Yazmak için. Yani kalemle yazmak için. Efendim klavyede yazmak için belki baş parmak kullanmazsın ama kalemle yazmak mecbur bunu gerektiriyor. Peki düşünmek için beynimiz var. We have got, tabi beyinler oluyor. Brains için to think, değil mi? Evet. Peki. Kanımızı süzmek için karaciğerimiz var. Yine biz sahibiz. We have got livers to filter. Yani bu filtre buradan geliyor zaten. To filter our blood. Kanı sayamadığı için İngiliz çoğul yapamıyor. Evet.
Peki oksijeni kan dolaşımına aktaran akciğerlerimiz var. We have got lungs, akciğerler. To, niçin? To aktarmak, değil mi? Yazmış mıyım ben burada? İlginç. Evet, yazmışım. Ben bir transfer filan da aklıma geldi ama neyse. To pass neyi? Kanı. Oksijeni pardon. To pass oxygen. Nereye? Kan dolaşımını, yani içine. Into the blood stream diyoruz. Peki. Dokunmak ve hissetmek için derimiz var. We have got ney? Skin. Bunu da saymak mümkün değil yani. We have got skin. <clears throat> Niçin? It's to touch and hissetmek, feel diyoruz. Beynimiz korumamız için kafatasımızda şu beynimizi olması lazım. Beynimizi korumamız için kafatasımız var. Kitaba da bir bakayım, düzeltilmiş mi bu? Beynimizi korumamız için kafatasımız var. Evet, düzeltilmiş. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Biz sahibiz kafataslarına. We have got skulls to protect neyi? Our, bizim beyinlerimizi tabii, brains. Niçin korkuyorsun? Ben varım. Yani bana sahipsin diyeceğiz buna biz.
Why, özür. Why are you afraid? Niye korkuyorsun? Ben varım. Yani sen sahipsin bana. You have got me diyor. Balıkların yüzmek için yüzgeçleri ve pulları vardır. Balıklar tekili çoğulu aynı kelimeydi biliyorsunuz. Fish have got fins and scales. Niçin? To swim. Evet. <clears throat> Vücudumuza kan pompalamak için kalbimiz var diyor. We have got hearts to pump, pompalamak için. Ney? Blood. Kan pompalamak için. Vücudumuza derken yani vücudumuzun orasına burasına. Around our bodies diyoruz. Peki. Kalbimiz var derken dur. Vücudumuza kan pompalamak için kalbimiz var. Evet. Biz sahibiz kalplere. Evet, vücudumuzun sağına soluna pompalamak için kanı. Peki. Şunu ben şuraya doğru çekeyim de o zaten gidecek. Atıkları ve fazlalık suyu vücudumuzdan çıkarmak için böbreklerimiz var. We have got kidneys to, değil mi? İçin. Ne yapmak için? To remove, yani alıp atmak için. To remove neyi? Atıkları. Wastes and fazlalık. Ekstra var ya, ekstra. Extra water. Vücudumuzdan diyor. Yani dan'ın dışına.
Out of. Buradaki dan'ın dışına. Bizim vücutlar, our bodies diyoruz. We have got kidneys to remove wastes and extra water out of our bodies diyoruz. Bugünlük de burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere gençler. Hepinize teşekkür ediyorum.